Evet arkadaşlar, grup sponsoru Can Şanlı'dan almış olduğum tablet ekran teybi tanıtacağım sizlere. Teybi en çok beğendiğim özelliği aracımı tamamen tanıyor olması, aracımdaki yapmış olduğum bütün değişiklikleri bana ekranda yansıtıyor olması. İlk olarak kapıdan başlayacak olursak, hangi kapıyı açarsam o açmış olduğum kapıyı ekranda yansıtıyor. Kapı tam kapanmamış olduğunu bile gösteriyor. Ekstra olarak diğer kapıyı açtığım zaman aynı şekilde bagaj kapısı dahil bütün kapıları aktif tanıyor. Ekstra olarak uygulamalara girip araç bilgisi dediğimiz zaman kaloriferde herhangi bir değişiklik varsa bunları bana yansıtabiliyor. Kaloriferim şu an kapalı konumda. Açtığım zaman kaç kademede açtığımı, kaç derecede çalıştığını ve hangi bölgeden sıcaklık geldiğini veyahut da soğukluk geldiğini gösterebiliyor. Bununla yine uygulama değişiklik yaptığım zaman mesela şu an ayak ve camlarda değiştirdim, sadece göğüste değiştirdim, ayak ve göğüste olmak üzere bütün özellikleri aktif gösteriyor. Onun haricinde bilgi dediğimiz yere tıkladığımızda şu an için aracımın total olarak kaç kilometre yaptığım, ortalama hızım, ortalama yakıtım, bütün hepsini aktif bir şekilde göstermekte. O yüzden teybi çok beğendim. Teşekkür ederim Can Şanlı'ya.